Abi şu botu vursana.
Lan internetim.
Bot mu ya bu? Bot. Ses değil abi bir tane ya. Evet.
Bot değil.
Bak.
Abi düz duruyor ya. Gelsenize bir.
Bu adam one man squad. Öldü.
Son bir.
Abi arkanda.
Tamam. Şurada da alacağım galiba. Aracı alsana. Basalım orayı. Şu kapıdan girelim bak şu. Şu var ya, şu kısımdan. Aynen karşıda olacak direkt zaten.
Aa kaldırmış. Güzel.
Bassana içeri. Ah.
O da sende abi. Diğeri de sende. Burada burada. Ne yapıyor abi o?
O ateş mi ediyor?
Kardeşim bu ne ya? <laughs> M dört var kanka, altı x var.
Aldım tamam.
Tokiler dolu.
Ee, şu kristalleri almaya gidelim beyler ya. Let's go. Tokyo sonrasında.
Çek var yukarıda tam.
Nereye attı? Ha, bu atlar mı acaba?
Kanka bence bu kalabalık değil ya. Bir ya da iki kişidir.
Evet gelsenize çıkalım yukarı.
iki olabilir ya. iki üç abi.
Aa iki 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 ayak izi. Bekle kanka.
Abi
Sağ.
Aşağı atladı bir tanesi.
sağda. Ersin abi burada. Önünde.
İçeri içeri içeri. İçeri beyler. O annen kapıyı taramanız gerekecek. Birazdan çıkacak.
Ah tutmuyor abi.
Tutamıyor musun?
Hayır abi bayağı aldım
Ufuk sen tutsana.
Tamam tamam tut tut
Tutuyorum abi.
abi.
tut. Bu açma kapıyı. Bekle. Sadece headshot yedim ben adamdan. Kask yok. Ha, öyle.
Abi canını bas, atacağım kask.
Diğer kapıdan gelecek. Geliyor abi. İki kişi. İki iki. Arkada da var abi. Diğer kapıda. Diğer.
Sağdan geldi.
Daha sayı var abi. Gelen var ha.
Beklesene ya. Şuraya bir atayım da bekle.
O bize işler abi.
Yok yok. Geri gel biraz.
Burada burada Ersin burada burada.
Helal. Sağda da var abi.
Bu bot mu ya?
Bot mu bu?
Olabilir ya o bot büyük değil.
Bu bot. Bot. Bot ortalığı karıştırmış. Ee, alabilirim. Şu an yeri boşalttım biraz. Ee,
Tamamdır. üç tane atarım abi. M K var bir de. Tamam.
Tamamdır. Ee, şey yapalım mı? Shelter'a bir bakalım. Orada da olacak.
Abi drop'u al, aldın bu arada. Full üç set oldu.
Aa, o vardı değil mi?
Drop almış abi orada.
Aha. Bunlar mı aldın?
Aynen. Hadi bakayım. Let's go. Let's go. Kasıyor.
Karşı dolu abi.
Neresi?
Evet tamam, araç yokmuş tamam.
Yani hemen toplayalım. Geçsenize araçta.
Oy abi.
Emre dolaş abi.
Baygın var. Bin bin. Canınız iyiyse. Oha! Teker gitti. Neyse aynı araçtan buradan devam edelim.
Bundan ateş edilmiyor ha.
Yavaşla. Kardeş bin U C verdim ona.
Ateş edilmiyor. Bundan çıkarmadım seni. bin U C M.
Aynen.
Harcadığın on beş bini saymıyor musun sen?
Yo, tek attım.
Alsın.
Ağaç abi gelmiş.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Goodbye bro, goodbye.
Helal.
Hey.
Neyse araba var burada. Onların sniper vardı ya, A V M ya da M yirmi dört olabilir.
Ne ya? Çöp desin.
İnşallah bir gün sen de tek atarsın Memo ya. otuz iki bin U C de açmak yerine. Beyler M yirmi dört var. A V M mi dedi biri?
M yirmi dörtmüş abi.
Aynen. Diğerlerini de toplama.
Abi bu desen değişmiyor.
Ee, ver onu bana bak nasıl.
Oha bende niye değişmiyor?
Sende desen yok demek ki. Yok. Lan nasıl olabilir ya? Ee, nerede olabilir ki başka? Oraya da baktık. Şurada bir yer var. Yok. Oo, burası değil mi? Bayıldı sanki ya, öyle gördüm.
Sol alttan baydı.
Alsanıza beyler.
Kanka şunu al.
O hala onu zannediyorum. Baygınlar var. Heh, gördüm adamı.
Ersin abi sağ tepe. Abi sağ tepe.
Tamam, öldü bu.
F iki attım abi, onu da direkt aldım.
Tamam, o da gitti. Kaldı beş. O mevzunun döndüğü yere bak. Burası. Ya kask bile almayız. Ne oldu lan?
Ağacın orada abi bak.
Bize mi geldi? Anlam.
Şu ağaçta bak abi. Atamadım.
Ben geri geliyorum. Araca binelim mi bir?
Let's go.
Tamam, bir kişi kalsın. Göründü mü? Ay içeride.
Oha bayılmadı.
Şunu alsana kanka.
Diğeri şurada. Ben bir canımı basıyorum. Adamın karşı. Yanımızdaki baygın mı hala? Baygınsa son adam.
Nerede ki abi? Evet. Al smoke at dersin abi.
Yukarı gitti abi.
elli saniye.
Abi sola doğru.
Vuramadım.
Solda mı?
Hı hı. Onu onu. Tamam burada bir tanesi de.
Nerede mi var?
Yerde yatıyor bak, burada önümde.
Bomba at.
Şurada, tam burada yatıyor.
Ha.
Abi şeyin arkasında.
Şurada.
Havaya uçuracağım onu.
Helal.
Uy.
Niye dört kill daha bulamadık ya?
Abi.
Yanlış bak.
Abi bakalım kim çalmış.